Üç tane, dört mü?
Bir de öyle diyor oranın altında.
Bir tane o tarafta, iki tane burada. Ha, ne güzel. <laughs> Bir tane kalırsın.
Hiç kaçmıyorlar.
Kaçtı şimdi.
Ha bunu bekliyorlar da.
He.
Ee, dişi dişi.
He, bu dişi onu bekliyorlar bak.
İşte bunlar çiftleşme zamanı.
Onlar birbirini bırakmaz.
Bir tane bir tane de şurada.
Çiftleşme zamanı bunlar.
Evet. He.
Çektin mi Murat Paşa?
Evet.
Beraber giderler.
Hiç rahatsız etmeyelim biz
Açma açma.
Çekiyorum.
onları.
Evet. Onlar aile. Bir tane de o ileride.
Aile olabilirler evet. Ha.
Lan ailesi.
Yok yok oğlum bir şey yapmaz. Gel. Gel oğlum gel. Gel buraya eşek sen.
Bir şey yapmaz değil mi köpekler?
Yok yok korkma. O da o, o.
Ali hocam.
Gel.
Oradan dağdan gittim onu buldum.
Gel.
Peşinize bunu buldum. Zehir olsun.
Gel.
Derede. Peşinize buldum.
Topladılar ya, geçen gün çok topladılar burada.
Gel.
Evet evet.
Ergün de er, er,
Burada bayağı var.
Yok yok bir şey yapmaz ya.
Ergün topladı mı? Yok ama şey Mustafa'yla Yusuf.
Ergü, Yusuf, Yusuf he. <laughs> Bunlar bayağı getirdiler böyle.
Çok getirmişler öyle söyleyeyim.
Bir de dürbünsüz mürbünsüz hele gezdiler, toplamışlar.
Ya işte at olunca bir de her tarafa çıkmışlar.
Aynen.
Resmi çeksene Murat. Güzel kar çıkmadı da. İnsan elleri işiyor ya.
Ne tersi ya?
Vallahi.
Bıçağınla kes karı. Güzelce dilimle. Böyle.
Ha?
Bıçağınla güzelce kes dilimle. Aynı tatlı gibi.
Ayın birini çıkarayım.
Heh. Öyle ha.
Baklava dilim abi. Dağda, Munzur dağlarında baklava.
Ha bak öyle ha.
Al abi.
Ha.
Al baklava.
Aha bende var.
Muratçım yer misin?
Ha yiyeceğim. Sen ye.
O zaman bu senin payın olsun. Hadi bakalım ben de kendime başka bir baklava dilimi alayım.
Vesta.
Hmm. Boncuk boncuk olmuş kar.
Boncuk boncuk. Al sayın abicim.
Evet arkadaşlar, şimdi bulunduğumuz bölgede Anzer otu diye bilinen bir ot var.
Arılar ne güzel ama.
Bu da tabi yine Munzur Dağları'nda yer alıyor. Tabi buradaki yerel halktaki ismi Gerbe diye geçiyor. Şu anda muhtarımız ot hakkında bize bilgi verecek. Göstersin, hatta eliyle koparsın. Göstersin. Nasıl bir yakından.
Garbe dediğimiz ot bu. Anzer otu. İnekler için zehir ama bu.
Yediği zaman ölüyor değil mi?
İnekler bunu yediği zaman e, işte ayranla şeyle şey yapıp şişini indirip kurtarmaya çalışıyorsun. Başka türlü kurtaramıyorsun. Ha, ama arılar için de birebir anzer otu dedikleri şey bu.
Balı da buradan, anzer balı da buradan geliyor.
Evet, bunun bir mavi çiçeği oluyor. Yani belli bir sürede e, sonra çiçeği oluyor. O çiçekten anzer balı e, işi oluyor işte. Ama inekler için de zehir bu aynı zamanda.
Tabi o yüzden diyorlar mesela işte anzer balından işte bir fazla yediğin zaman işte zehirlenme yapıyor başını işte.
Evet, fazla yediğin zaman zehirlenme yapıyor.
Bu ottan dolayı bu ottaki e,
İşte bundan. Yani inekler bunu yediği zaman e, aşırı bir şekilde şişiyor.
evet.
Şişip patlıyorlar yani. O dereceye geliyor. İşte ayranla, yoğurtla, şeyle bunu dindiriyoruz.
Aslında işte bu otun aslında e, laboratuvarda incelese acaba neye faydası var?
Bir kokusu var ya. Çok değişik bir kokusu var ama.
Evet.
Murat, kuş var.
Oradan geliyorlar ha.
Biliyorsun Murat. Kuş var bak. Ha gitti.
Yo yo şey diyorum. Uğur kekliği bak o düzdeler. Ses geliyor.
Hayret, buranın yeşilliği ne kadar kötü olmuş.
Evet şu anda üç bin rakımdayız. Tatlışköy'ün en yüksek zirvesindeyiz. Buradan her yer ayaklar altında gördüğünüz gibi. Tüm ova, Ercan Ovası. Ta Tercan'a kadar şöyle göstereyim. Çok mu- muhteşem bir manzara var. Hemen sol tarafıma doğru dönüyorum. En son dipteki karlı dağların olduğu yerler Zinigedi. Oraya çıktığın zaman ovacığı görüyorsunuz. Şu gördüğünüz ortadaki bulutun, bulut arkasındaki yer e, Dersim'le Ercan arasındaki en yüksek zirve Akbaba Tepesi. Oraya çıktığınızda e, arka kısımlardaki Pülümür'e doğru olan e, her yeri görüyorsunuz. Muhteşem bir zirve orası. Oraya da çıkacağız ileriki zamanlarda. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradan tekrar yukarı devam edeceğiz arkadaşlar çıkanlar. Ben de çıkacağım.
Hep racı bu bre.
Evet arkadaşlar, şu anda tam tepe noktadayız. Size şöyle üç yüz altmış derecelik bir çekim yapayım yavaşta. Muhteşem bir doğa, muhteşem gerçekten. Çok güzel yani. Şuralar var ya, yani turizm açılsa milyonlar kazanır, milyarlar kazanır dağ turizmini ama millet dağları madencilere satıyorlar. Dağları tarif ediyorlar. Evet, şu anda bulunduğumuz mevziler e, bin dokuz yüz on dörtte Ruslar tarafından yapılmış bu mevziler.
Aşağıya kadar hepsi Rus mermisi.
Yani düşünün, Ruslar ta buraya kadar gelmişler. Sadece burada değil. Şu gördüğünüz kar, karşı tepe, şu sırt aşağı kadar.
Karşı tepe komple aşağıya kadar. Biraz eşelesen zaten e, Rus mermileri çıkıyor hep ya.
E, muhtarımız da burada e, yıllar önce e, hayvanlar otlatmış, yaylada kalmış uzunca bir süre. Şimdi burayı eğer kazarsanız belli bir şey e, Rus mermileri çıkar yani, kesin görürüz diyor.
Şimdi biz karşıda olsaydık bana şarjörlü verdi, verdi. Şarjörlü.
Var.
Evet. Tabii ya, Rus'un var.
Tek racı var bırak.
Evet. Tatlı su göllerinin yaylalardan biri daha. Tabi burası daha yeşil sanırım. Ee, su var dip kısımda. Daha yeşil gözüküyor. Evet, şu anda başka bir zirveye daha çıktık. Her dağ açtığımızda farklı bir zirve. Dağın arkası vadiler. Ee, şu anda ama alt tarafta inanılmaz uğur keklikler uçuyor gerçekten. Böyle öyle süratli gidiyorlar ki e, köylüler jet koymuşlar ismini. Geçen e, hafta karşı gördüğünüz zirvenin en tepesindeydik. Şu gördüğünüz e, yüksek kayanın dibinden öyle şu gördüğünüz e, sarı çiçeklerin olduğu yayla hemen karşımızdaki o yeşillik alanda yer alıyor. Merk Yaylası. Şimdi biz buradan bu sırttan aşağı inip e, karşı şu önümüzdeki sırta ineceğiz. Oradan diğer yamaca, oradan aşağı. Sonra tekrar şu önümüzdeki dağın e, kuzey yamacından dolanarak aşağı doğru gideceğiz.
Evet. Hayatımızda soluduğumuz en temiz hava. Kendi açımdan diyorum.
Evet arkadaşlar. Bir taraf şu anda gördüğünüz e, yüksek kayanın arkası Karagöz Köyü'ne ait yaylalar. Şimdi bu tarafa hemen dönüyorum. Soluma doğru. Erzincan. Gördüğünüz gibi. Tam orta noktada giriyorum, iki noktayı kesen yerde. İşte bu sarı çiçeklerin olduğu yer yayla. Hemen alt taraftaki yeşillik olan yer. Orası. Dediğim gibi böyle tüm Munzur Dağları alabildiğine her taraf ayaklar altında, ta Ovacık'ın arkasındaki dağlar bile gözüküyor şu anda. Bulunduğumuz noktada. Şu anda üç bin, e, üç bin üç yüz, üç yüze yakınız rakım olarak.
Belki bir biraz daha düşük olabilir. Dediğim gibi böyle tam soluma döndüğüm zaman hemen Erzincan. Baştan başa her tarafı görebiliyorsunuz.
Yorulduk, iyi yorulduk.
Bu mantarlar için ta aşağıdan çıktım. Şurada yüzde doksan neredeyse dik kum. Uf, mahvoldum.
Bu mu getirin? Bu mu getirin? Muhammed mi getir bu ağaçları? Ne haber lan? Bacına. Kota zerre zerre ne bileyim ha?
Ekmek köyde kalmış, açız ha, getiriyorsun.
Tamam getireyim abla, ne demek?
Vallahi açız yani, biz açlıktan ölmeyek ha.
Sen, sen canın sağ olsun.
Un da getirmemişim.
Allah Allah.
Vallahi getirmek zorundasın. Mustafa kadar köyde sende sende buğday da sulanmamış.
<laughs>
Aa.
Ama artık işte derim beni çekme kavli.
Keşke o ağaçlardan geçseydik ya. <laughs>
Mustafa Murat beni çekme.
Bir şey olmaz ablası, bir şey olmaz, Allah Allah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne var?
Ne güzel yayladasın bak.
Yok abi. Ay.
Ha peynirdik ama.
Ha, peynir geldi.
He, bak kuzuların önündesin yaylada, temiz hava.
Uy, ne temiz havası, biz de bundan bakmışız o yüzden. Bir de siz bizim yerimize geçin, bir de biz sizin yerinize geçecek ya. Bıktık, Allah değiştirsin
Bak.
Doğru bana.
ya
Doğru diyor.
Şeke, şeke ha gullavuzu hudan avur.
Vallahi. Kame.
Ana ka arabi damay.
Ha o araba liler ama muhittin va peki Murat o.
Tunceli rami ha.
Kireten çene gitti camurdu.
Ey ma yedin çefe din orada hirek içene gitti camır senin merden içine uzafın dere yeni koy.
Ya ya. <laughs> İyi günler ablası.
İyi günler, iyi günler.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Mustafa şaka etmiyorum. Kudret Tüccar vallahi ekmek gelmemiş ha. Yemin ki ma ne yapacağım, biz un da yok, biz burada ne yapacağız, açlıktan ölürüz ha.
Un ekmek ya.
Yani un gerekmiyor. Un ekmek zaten doldurmuştu legene, unuttuk kaldı orada. Murat Çalan'a.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz adamlar gelmiş de buralara konservelerin kaplarını, pisliklerini atıp gitmişler yani.
Görüyorsun. Çöplerini, pisliklerini her tarafa atmışlar.
Hadi biraz kanımız hareket etsin biraz ya.
Evet arkadaşlar, yaylada olunca, buzdolabı olmayınca insanlar böyle e, gözelerden çıkan suyun içine bidonları, bidonların içine yağlarını koymuşlar. Bu şekilde muhafaza ediyorlar. Evet, kimisi de böyle, evet, tereyağını şöyle koymuş şu anda taşların altında tereyağı. Yani ekmek olsa biraz yerdik aslında.